Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like'tan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz. Ama şu an gerek yok. Gündoğdu Gıda'nın kapanış verilerine şöyle inceden bir göz atalım. Hakkında dedikodu yapıp kapatalım arkadaşlar. Arz fiyatı 35 liradan güncel fiyatı 56 lira 30 kuruşa geldi. 5. işlem gününde 5. tavanını çekerek yatırımcılarına %60.86 oranında karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilen emir sayısı 3317, gün içi el değiştiren lot sayısı 4.309.715. Yüzdesel olarak bakıldığında %43.10 yapıyor toplam lota oranı arkadaşlar, bir günlük el değişim oranı. 5 günlük el değişim oranına baktığımızda %69.59, neredeyse %70. 5 günlük işlem süresince arkadaşlar %70'i el değiştirmiş görülüyor 10 milyonluk lotun. Tavanda bekleyen lot sayısına baktığımızda 3.196.427 lot tavanda alım emriyle kapanış yaptı arkadaşlar. Gün içerisinde bu sürekli değişkenlik gösterdi. Sabah açıldığında 4,5 milyon kadar bir tavanda alım emri vardı. 3,5'a indi, 2,5'a indi, 1,5 bilmem ne derken tekrar kapanışta finişte arkadaşlar 3.196.427'ye çıktı arkadaşlar. Şöyle tavandaki lota baktığımızda yüksek bir ihtimal yarın da kendini tavana vurma ihtimali var gibi görülüyor. O yüzden ben bugün de satış yapmadım. Bekliyorum arkadaşlar. Zaten tavan toplam lotu 10 milyon olduğu üzere ben bir süre elimde tutmayı düşünüyorum açıkçası. Gündoğdu Gıdayı satmayı pek düşünmüyorum şimdilik arkadaşlar. Evet canlarım ciğerlerim, verilerimiz bunlar. Bireysel yatırımcının birçoğu yorumlarda gördüm. Bugün elinden çıkardığını yazmışlar. Çok fazla panik havası var. Artık tavanı bozdu, bozacak bilmem ne. 2,5 milyon, 1,5 milyon böyle değişkenlik gösterince tavandaki lot tamam artık bozacak, ben buradan çıkayım diyen çok fazla insan vardı. Zaten lotların tamamı bireysele eşit dağıtılmıştı. Bireysel kendi ayağına kurşun sıkmak gibi bir şey bu arkadaşlar. Kendi kendimize satıp kendi kendimizi panik havasına sürükledik maalesef. Dediğim gibi lot sayısı çok az olduğu için 10 milyon cücük kadar bir lotu var. Ben bir süre elimde tutmayı düşünüyorum açıkçası. Bakalım nasıl olacak. Yakından takip etmeye devam edeceğiz canlarım ciğerlerim. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Ben tutmaya devam ediyorum yani. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikir ve görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi aldığından, sattığından sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.